Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı eğlence. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Okay students, show के बारे में सीखा, अब आगे बढ़ते हैं।
कभी कभी ब्रेक लो, किटकैट खाओ, न जाने अगला पल क्या ले आए। किटकैट ब्रेक बनता है।
Hepimizin bu dünya denizi dağı taşıyla seviyorsak eğer, onu korumaya değer. Ağaç dolu bir çevre hayalimiz bu işte, güvenimiz tam size, ortak olun bu hayale. Doğayı korur Arçelik, geleceği tasarlar, hep beraber korursak bizimdir yeşil yarınlar.
Dünyaya yeşil bir gelecek çiziyoruz. Yıllardır doğayı korumak için çalışıyor, su ve enerji verimliliğinde dünya rekortmeni ürünler üretiyoruz. Siz de çevreyle dost ürünler kullanın, çocuklarımıza güzel bir dünya bırakın.
Şimdi balkon zamanı, bahar çok güzel. Çıkarın kışlık botları, çim sizi bekler. Hava güzel, durma hiç, bas pedallara. Kazak fazla gelir ya böyle havalarda. Ne yapacaksın ki koltuğu? Salıncağa gel. Bırak evde oturmayı, Bahar çok güzel. Mutluluk orada, mutluluk burada, her zaman her yerde var. Mutluluk seninle, mutluluk her yerde, mutluluk ülkede var. Mutluluk orada, mutluluk burada, her zaman her yerde var. Mutluluk seninle, mutluluk her yerde, mutluluk ülkede var.
Aa, burada yok mu?
Yakaladım şimdi sizi.
Gücümüz bitti, ne yapacağız? Hemen süper ikili olmalıyız. Ama nasıl?
Süper ikili yer yemez, seni kimse yenemez. Süper ikili yer yemez, seni kimse yenemez.
Biz süper ikiliyiz. Koskatayı pekmez süper ikili.
Çiftliğin keyfi yerinde yine maşallah. Kırk bir yıldır bu diyarda mutluyuz billah. Doğallıktan ödün vermez, vermeyiz valla. Tazelikten vazgeçmeyiz, geçmeyiz billah. Böyle geldik, böyle gideceğiz, tü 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 maşallah. Evlere girdik, hep sevildik, tü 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 maşallah. Kırk bir yıldır süt aşkıyla bize maşallah. Kırk bir yılı dostlarla kutlarız billah. Yan yana susmak bile güzel, birden üşümek bile güzel. Uykusuz kalmak güzel, özleyip durmak güzel, hepsi seninle güzel. Yağmurda durmak bile güzel, o zor sorular bile güzel. Uzun uzun konuşmalar, ne yapacağını şaşırmalar, hepsi seninle güzel. L C Y K K Y K K Y K K Y L C Y K K Y K K Y K K Y L C Y K K Y K K Y K K Y, hepsi seninle güzel. Bye bye. L C Y K K Y K K Y K K Y, hepsi seninle güzel. Bye bye.
Hayat senin ona kattıklarınla güzel. L C Waikiki seninle güzel.
Kim olursan ol, nerede olursan ol, seni mutlaka duyar. Yeter ki söyle.
Seni seviyorum anne.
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 Seni seviyorum annem.
Seni seviyorum anneciğim.
Seni seviyorum anne.
Seni seviyorum anne.
Seni seviyorum anacığım.
Yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen, otobüs için seksen, çilingir için seksen, eczane için seksen, kebapçı için seksen, hastane için seksen, tamirci için seksen, ne ararsan sen seksen bulur hemen. Yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen.
Hey, yo, hadi söyle. Süper Miniklerin şarkısı başlıyor. Minik dev, zeka küpü, mikrop savar, sevgi kelebeği. Dinle bebeğim. Süper Minikler sahnede. İşte geliyor. Yo.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Bu süt bir harika dostum.
Çok güçlüyüz anne sütünden.
Bakın bakın, bakın ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl büyüdüm. Sütümü içtim, tıpış tıpış yürüdüm.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Bu süt bir harika dostum.
Çok güçlüyüz anne sütünden.
Çok güçlüyüm, bakın bakın bana bakın. Tam bir zeka küpüyüm, var mı benim gibisi? İki artı iki, dört eder annesi. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Hemencecik öğrendim, hani yenisi yok.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yo.
Çok zekiyim anne sütünden.
Cin gibiyim, dahiyim, bakın bakın. Mikrop, bakteri ya da her neysen. Dostum bu anne sütü korur beni senden.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yo.
Sağlıklıyız anne sütünden.
Sağlıklıyım, neşeliyim, bakın bakın.
Annesinin bir tanesi mini mini prensesi yanımdadır her zaman, bitmez onun sevgisi. Ver bir öpücük sımsıkı kucakla. Beni beslemek ona iyi gelecek, beni hep sevecek.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yo.
Bu sevgimiz anne sütünden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yo.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Seviyoruz, sütü seviyoruz, seviyoruz. Süper minikler.
Anne sütünden.
Hanimiş annesi, hanimiş babası. Anne sütü en süper diyoruz. Hey siz oradakiler, tüm minikler süper minik olsun diyorsanız destek olun, şarkımızı paylaşın.
Bak sen şu cici kuşa, neler bilir neler söyler. Yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen, iyi bilirim ben. Yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen.
Baby baby,
Takarım. Bebekte üç beş tur atarım. Baby baby incecik ben rahatım. Gördüğün gibi çok havalıyım.
Evi Baby'nin en ince beziyle altları kuru bebekler hüpper havalı, hüpper rahat.
Neymiş neymiş peki Hopi?
Hopi alışverişin epi.
Hobiler iniş için hazırlanın.
İndir indir hadi baby.
Herkesin var bir hobisi.
Gelsin gelsin paracıklar.
Katlansın hep paracıklar.
Unutmayın, göreviniz kazandırmak.
Paracıklar paracıklar, katlansın hep paracıklar. Paracıklar paracıklar, katlansın hep paracıklar.
Kazanırsın aldıkça aldıkça, paracıklar arttıkça arttıkça, kazanırsın Hopi ile aldıkça, ça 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 ça.
İndir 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 beni. Alışverişin epi Hopi. Bedava indirin, alışverişlerinizde kazanın.
İndin mi Hopi'ciğim?
İndim indim. İnerken elim boş gelmeyeyim dedim, yirmi beş paracık getirdim.
Nasıl yani? Bu devirde kim kime yirmi beş paracık verir?
Hopi verir hayatım.
Vay be.
Üstelik Hopi'yi hemen indiren bir milyon kişi anında yirmi beş lira değerinde yirmi beş paracık kazanıyor. İstediği Hopi üyesi markalarda harcıyor. Hopi'nizle tanışın, kazanmaya alışın.
Evet, hayat bana güzel. Ne var ki hayat bana güzel. Ne var ki gülüşümü niye saklayayım ki gülüşümü niye tutayım ki hayat bana güzel. Ne var ki hayat bana güzel. Ne var ki renkleri niye saklayayım ki renkleri niye tutayım ki L C Y K K her şey Y K K. Hayat bana Y K K Y Y Y K K Y K K Y Y. Hayat bana Y K K Y Y. L C Y K K.